Selamlar, merhabalar herkese. Ben fizyoterapist Zeynep Dede. Bugün size bel fıtığının seviyelerinden bahsedeceğim. Bu konunun e, tam olarak bilinmediğini fark ettim. Çünkü şuradan e, anladık bunu da. Şimdi gelen birçok kişi şunu soruyor. İşte kaç seansta iyileşirim? İşte komşum, arkadaşım e, şu kadar seansta iyileşmiş, benim ne kadar gelmem gerekir? Biliyorsunuz ki fıtık dediğimiz şey aslında kıkırdağın dışarı doğru fıtıklaşmasıdır. İki zincir kemiği arasındaki kıkırdağın. Şimdi bu kıkırdak iyileşmesinden aslında bahsedeceğim size. Biliyorsunuz ki iyileşmede bazı şeyler çok önemlidir. İşte nedir? Hastanın yaşı. Ki biz bugün aynı yaşta iki kişiden bahsedeceğiz ama iyileşmeyi tabii ki gençler daha hızlı iyileşirken belli bir yaşın üstündeki kişiler daha geç iyileşir. Hastanın kilosu zaten kıkırdak ezilmiş. Fazla kilo fıtığın sebebidir demeyeceğim çünkü çok zayıf kişilerde de fıtık görülüyor. Biz bugün iyileşmeden bahsediyoruz ama tabii ki fazla kilosu olan kişiler daha geç iyileşir. Daha sonra hastanın cinsiyeti. Tabii ki erkeklerin kas gücü daha güçlü olduğu için e, vücut e, ağırlığını kaslar kaldıracaktır ve kıkırdak daha az ezilecektir. Ve tabii ki bir diğer etkili şey de kıkırdak biliyorsunuz ki e, beslenmeyle e, çok e, ilişkilidir. Kişinin e, sağlıklı beslenip beslenmemesi ya da yeterli miktarda su içip içmemesi yine iyileşmede çok önemlidir. Bir diğer etken ise kişinin günlük yaşamıdır. Yani on saat oturarak çalışan biriyle on saat ayakta durarak çalışan kişinin tabii ki iyileşme süreci çok farklı olacaktır. Çünkü otururken fıtığa çok yük biner. Ama tabii biz bugün neyden bahsedeceğiz? Bütün özellikleri aynı olan iki kişiyi kıyaslayacağız. Yani yaşı aynı olsun, cinsiyeti aynı olsun, kilosu aynı olsun, işi aynı olsun, beslenmesi, içtiği su, her şey aynı olsun ki bu pek mümkün değil ama biz aynıymış gibi kabul ettiğimizde yine de bu iki kişi aynı sürede iyileşebilir mi? Elbette ki hayır. Çünkü fıtık seviye seviyedir ve kabaca dört seviyeden meydana gelir. Bulging dediğimiz başlangıç seviyesidir. Çok az bir miktar kıkırdak ezilip olması gereken alanın dışına taşmıştır. İkinci seviye ise protrüzyon seviyesidir. Biraz daha ilerlemiştir. Fıtık biraz daha büyümüştür. Çevresinden geçen kanalı daraltabilir, daraltmayabilir. Buna bağlı olarak sinire bası yapabilir, yapmayabilir. Üçüncü seviye fıtık ise kıkırdağın yırtılmasıdır ki buna halk arasında patlamış fıtık denilir. Bu ise ekstrüde fıtık çeşididir. Patlamış diye bilinen yırtık olan fıtık da e, yine çok küçük bir fıtık olup yırtık olabilir, büyük bir fıtık olup yırtık olabilir, sinire bası yapan yırtık bir fıtık olabilir. E, boyutuyla ilgili illa çok büyük fıtık yırtılır diye bir şey de yoktur. İlla ki her yırtık fıtık e, sinire bası yapacak diye bir şey yoktur. E, daha çok yırtık menisküs yırtıkları çok bilinir ama aslında burada da aynı şey söz konusudur. Sadece yanından sinir geçtiği için biraz tehlikelidir. Ve şu son dönemde genelde şöyle söyleniyor, işte fıtıktan korkmayın, ağrılarınızın sebebi belki fıtık değildir gibi ama Ee, tabii ki çok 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 ender görülmekle birlikte maalesef görülüyor. Dördüncü seviye fıtık, yani sekestre dediğimiz, yani o yırtılan parçanın kopması menisküste de oluyor, fıtıkta da oluyor. E, tabii buradaki tehlike şu: kanalın içine düştüğü için o yırtılan kısım ve kanal omurilik e, kanalı olduğu için bu sefer de ne oluyor? İşte düşük ayak oluyor. Hasta kolunu kaldıramıyor ama bu kişiler başına böyle bir şey geldiğinde bir fizyoterapiste gitmezler. Çok korkarlar ki korkulacak da bir durum zaten. Direkt acile giderler e, ve direkt cerrahiye girerler. E, ama tabii ki az görülmesinin sebebi şu. E, bel ağrısı için mutlaka o zamana kadar kişi bir fizyoterapiste gitmiştir ya da bir doktora gitmiştir. Mutlaka bir şekilde bir çözümü e, yolu bulmaya çalışmıştır. E, çünkü hani hiç ağrısı yokken birden yırtılıp kopan bir fıtık çok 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 enderdir. Genellikle bulging, protrüzyon, ekstrüde gibi ilerler. Ee, ama e, nedir? Yani şu bunları şunun için anlatıyorum aslında. Gördüğünüz gibi herkesin fıtığı farklıdır. Yani bana ekstrüde olup hiç ağrım yok diyen de geldi. Bulging olup ağrıdan duramıyorum diyen de geldi.